Bebeğe bir şey olmuş mudur?
Kurtarmaya çalışacağız demişler ama.
Hadi inşallah.
Yok, yolda çok kan kaybetti. Tam karnından bıçaklanmış.
Aşağılık herif.
Görüntüler geldi abi. Müdürüm, şimdi zamanımı bilmiyorum ama merkezden bir kayıt yolladılar.
Ne kaydı bu?
Olay yerindeki KGS'den almışlardı. Esra ablanın saldırıya uğradığı anın görüntüleri.
Aç bakayım.
Ya abi sen bakma istersen.
Açayım mı?
Aç dedim oğlum, aç. Rehat bu. Rehat. Allah'ın belası.
Cemal, bu görüntüyü ilgili birimlere hemen dağıt. Hadi çabuk.
Baş üstüne baba.
Usta, buluruz biz onu.
Nedir durumu?
Öncelikle geçmiş olsun. Ben ve diğer hocalar elimizden geleni yaptık. Ancak bebeği yaşatamadık. Başınız sağ olsun.
Esra nasıl?
Onun biraz daha işi var. Ameliyat devam ediyor. Çok kan kaybetti ama bünyesi kuvvetliymiş.
İyileşecek ama değil mi?
Ne gerekiyorsa yapılıyor. Merak etmeyin. Ben yine geleceğim.
Başın sağ olsun abi.
Abi başın sağ olsun Hüsnü.
Hüsnü, başın sağ olsun.
Bitmiyor ya. Allah kahretsin, bitmiyor. Ne çileymiş, ne bitmez sınavmış. Yeter artık ya.
Usta, usta yapma. Bak bu da geçecek usta. Duydun. Esra dayanıyor, vazgeçmiyor. Hem de o haldeyken. Sen de sık dişini biraz hadi.
Benim bildiğim Hüsnü öyle ümitsizliğe kapılacak adam değildir. Hadi. Sağlamdır evlat, sağlam. Bak az daha sabret, her şey düzelecek.
Amirim. Bizim hanımın doktor kontrolüne gelmiştik de. Duydum başına gelenleri, yengeyi. Ne denir bilmiyorum amirim. Allah sabır versin. Seni de çok üzdüm, yordum. Hakkını helal et. Varsa yapabileceğimiz bir şey emrin olur. Amirim bir sözünle, vallahi bak.
Ne yaptınız kızım?
İyi teyze aynı. Nasıl Esra abla?
Bekliyoruz kızım. İyi olacak inşallah. Bana bak, Latif Bey soruyor mu kızını?
Demin aradı telefonla, ulaşamayınca huylandı biraz.
Yakındaysa ver bir konuşayım da adamcağız bilsin olanları.
Latif amca.
Efendim kızım.
Teyzem seninle konuşacak. Önemli bir mevzu var da.
Hayırdır inşallah. Buyurun Nazike Hanım.
Latif Bey, benim size bir şey söylemem lazım. Ama ne olur sakin olun, olur mu?
Kızcağız bir çıksa ameliyattan vallahi rahatlayacağım.
Kötü bir şey olsa söylerlerdi herhalde, değil mi?
Usta, usta iyi misin?
Var mı haber?
Yok usta. İstersen çıkalım, hava alalım biraz.
Yok yok.
Evet evet. Gel hadi kafamda.
Gerek yok. Ben böyle iyiyim burada.
Heh.
Esra Hanım çıktı ameliyattan. Durumu gayet iyi.
Sahi.
Çok şükür.
Oh be.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Gözün aydın evlat. Gözün aydın hadi.
Ay Allah'ım sana çok şükür.
Nerede şimdi?
Şu an yoğun bakıma alınıyor.
Hadi geçmiş olsun.
Çok şükür kurtuldu kızcağız.
Görebilir miyim?
Uzaktan görebilirsiniz.
Ben gidip bakayım o zaman.
Durduğun kabahat, durduğun kabahat hadi.
Hadi hadi.
Git git tabii usta. Hadi.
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 Sen koş bir bak. Biz burada hallederiz her şeyi. Hadi. Hadi.
Tamam.
Ya şimdi başı kalabalık, daha sonra ara istersen. Ya da aramak yerine git gör, başsağlığı dile. Tamam, tamam Tunç, görüşürüz.
Tunç mu ne diyor?
İşte Hüsnü amcasını soruyor.
Hayırdır çocuklar?
Rehat Esra'nın telefonunu gasp etmiş. Cihaza sinyal takibi yapacağız.
Sonra da Rehat'ı bulup adalete teslim edeceğiz. Tabii önce kafasını gözünü kıracağız tabii.
Şu telefon numarasını girsene sisteme. Nerede olduğunu bul.
Tamam müdürüm.
Ekibin kalanı nerede?
Baba, herkes sahada. Bizden haber bekliyorlar. Rehat'ın yerini bulup harekete geçeceğiz.
Kızım, şş, bulamadım hadi.
Buldum buldum komiserim. Sinyal aktif şu an.
Yeri neresi?
Latif Bey.
Esra'm nasıl? Hüsnü Bey.
Gel Latif Bey gel.
Durumu nasıl?
İyi, iyi olacak dediler. Bekliyoruz.
Bebeği kaybetmişiz, doğru mu?
Evet.
Başımız sağ olsun.
Amin.
Allah kalanlara ömür versin.
Amin.
Esra'ma, sana bu yaşımda bu halimle beni yaşatıp masum yavruyu anasının karnından yanına alıyorsa vardır mutlaka bir bildiği, değil mi?
Vardır. Herhalde.
Hüsnü amca, çay içer misin?
Yok, istemem.
Buyurun, taze çaylar.
Sağ ol Tunç.
İstemem, istemem.
Sağ ol Tunç. Teşekkürler. Yok canım, sağ ol. Hiç iyi görünmüyor.
Nasıl iyi olsun? Karısı yoğun bakımda.
Ama doktorlar iyi konuştu. Yani birkaç güne toparlar.
İnşallah Hüsnü abi de toparlar.